Cenab-ı Hakk'ın tavsiyesi وَاصْبِرْ نَفْسَكَ, zengin de olsan, fakir de olsan ortamın hep böyle olsun. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu kazanmak için bunu murad ederek sabah akşam Cenab-ı Hakk'a yalvaran o fakir kimseler, o çaresiz kimseler, Cenab-ı Hak onlarla sabret dedi. Onlarla otur kalk. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ, gözünü onlardan ayırma. تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, dünya hayatının zinetini murad ederek gözünü öteki tarafa, diğerlerine çevirme. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا, kalbini zikrimizden gafil bıraktıklarımıza uyma, onlara itaat etme diye Cenab-ı Hak iki ortam arasındaki farka dikkat çekti. Dolayısıyla elbette bir kimse Cenab-ı Hak lütfedip kendisini zengin kılmış olabilir. Ama böyle bir kimse bile ayağını bu ortamlardan kesmemeli. Cenab-ı Hakk'ın lükse refaha adanmış kimselerle oturup kalkan, onlarla hep konuşan, kalbini Cenab-ı Hakk'ın zikrine kapatmış kimseler, bunlarla hep hemhal olursa o zaman kendi eline geçen Cenab-ı Hakk'ın kendisine lütfettiği bu zenginliğin onu belli bir sınıfın içerisine hapsettiği ve onların dünyasına kaldığı, dolayısıyla Allah'ın zikrinden uzaklaştığı gibi bir sonuca varırsa işte gafletin de ve sınavın da tam içine düşmüş demektir. Dolayısıyla bunun da çaresi camiden, müminlerin yanından, garibanların, müminlerin o homojen ortamından, garibanının da fakirinin de zenginin de olduğu hiçbir sınıfsal bu anlamda dünyevi değer yargının bir sınıfsal ayrıma yol açmadığı, insanların bununla ölçülüp biçilmediği homojen bir ortamda kalabilmeli. Ama yok, ele geçen mal kişiyi toplumun bu homojenliğini bozuyor ise yer, muhit, ortam, oturup kalkmalar, meclisler itibariyle o zaman etkisini göstermeye başlamış demektir. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında ilk o fark etti, baktı ki bazıları bazılarıyla artık oturuyor.
Baktı insanlar birbirleriyle ne üzere oturuyorlar? İşte ya nesep üzerinden, işte falanca nesepliler şu köşede, ya zenginlik üzerinden şu düzeyde ticaret erbabı bu köşede. O zaman dedi ki buna engel oluyorum, buna mani oluyorum. Böyle yapamazsınız. Çünkü Resulullah'ın bize bıraktığı toplumda böyle gah zenginlik üzerinden, gah ırk üzerinden veya dünyevi diğer özellikler üzerinden insanların köşe bucak ayrışması söz konusu olamaz. Müminler homojen bir şekilde birbirleriyle oturur kalkarlar, Allah'ın aramızda yarattığı farkı da tanışmanın vesilesi sayarlar. Cenab-ı Hakk'ın bize farklı farklı verdiklerini de paylaşmanın vesilesi sayarlar.